Merhaba. Zorlu bir yolculuktan sonra Babadağ'a çıktık. Buraya belli bir mesafeye kadar aracımızla geldik. Araçla geldikten sonra aracı bıraktık. Ondan sonra teleferikle devam ettik. Sonra ikinci kısım bir teleferik var ama teleferik çalışmıyor. Yürüyerek bayağı zorlu bir yolculukla geldik. Bakın şu anda Fethiye, Ölüdeniz tamamen ayaklarımızın altında. Biz Babadağ'ın zirvesindeyiz. Burası da halkların kardeşliğinin birleştiği yer. Halkın H'si. Ben helikopterimle indim buraya. Burada bu taraftaki manzara da bir harika. İleride böyle kamp alanları da var. Bungalov evler var dağların arasında. Burada açıda, bu açıda yok. Diğer açıda var ama burada yok. Bakın şu anda gördüğünüz gibi yamaç paraşütünün ikinci odağı burası. Burası daha yüksek bir yer. Aşağıda da yapılıyordu. Burada da yapılıyor. Ya şu anda aşağısı belki 35-40 derece ama burası çok güzel. Serin. Biraz da esiyor. Şurası da en uç nokta. Oraya da yürüyebiliyoruz. Ya Babadağ gelmesi, gelinmesi gereken, görülmesi gereken bir yer. Şuradaki dağları da görebiliyorsunuz. Dağın zirvesinde, yani yanılmıyorsam arkada bir yerde kar desem yalan olacak ama bir beyazlık var. Görüşmek üzere.